Herkese merhabalar. Emir kurtulsun, daha fazla kötü sahneler izlemek istemiyoruz diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emir'in kaçırılmasından sonra ortalık iyice karışacak. Konaktaki herkes Emir'in kaçırılmasından dolayı Savaş'ı suçlarken Savaş suçsuz olduğunu söyleyecek. Gülperi Emir'in en son Savaş'ın yanına gittiğini bildiği için Savaş'ın evine basarak onu elinden yaralar. Fakat Savaş inatla Emir'i kendisinin kaçırmadığını, bunu yapmak istesem en başından yapardım diyerek Gülperi'yi ikna etmeye çalışacak. Savaş, Gülperi'nin kendisine inanmamasından dolayı Gülperi ile beraber Emir'i aramaya başlar. Savaş gittiği adreslerde Emir'i soruşturmaya başlar. Fakat kimse Emir'in yerini söylemek istemez. Bunun üzerine Savaş da içlerinden birini döverek zorla konuşturmaya çalışır. O sırada Gülperi de uzaktan Savaş'ın neler yaptığını izler. İçlerinden biri Emir'in öldürüldüğünü, bunu yapan kişinin de Sarı İsmail olduğunu söyler. Zaten fark ederseniz Emir'in gözleri açıldığı sırada sen diye tepki verdiğini görmüştük. İlk başta Emir'i kaçıran kişinin Savaş olduğunu düşünmüştük. Fakat Emir'i kaçıran kişi Savaş değildir. Emir'i kaçıran kişi muhtemelen eski bir düşman olacak. Savaş ise sırf Gülperi'nin ilgisini çekebilmek için Emir'i kurtarmaya çalışacak. Emir bir süre kayıp olurken polisler de konağa gelerek Emir'in bulunmadığını söyleyecek. Konaktaki herkes bu habere çok üzülecek. Muhtemelen Emir ya kendisi kurtulacak ya da Savaş ve Gülperi harekete geçerek Emir'i kurtaracak. Her farklı ihtimallerde de Emir kurtulacak. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Sizce Emir nasıl kurtulur? Yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Tekrardan görüşmek dileğiyle.